Hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iradenizle Recep Başol'la evlenmek istiyor musunuz?
Hayır. Isıyla evet.
Maalesef eee, bu nikahı iptal etmek zorundayım. Teşekkür ediyorum.
Neyi demiştin? Uyardılar bizi.
Ya hayır ya.
Demiştin de bir şey olmaz ki ya.
Gelin hanım Cuma günü bizi aradı. Dedi ki, memur bey, sürekli televizyonlarda izliyoruz. Hayırlısıyla evet desem olur mu dedi. Biz de kendisine evet dedik. Ama damat